Kolay gelsin. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz ama inşallah kısa sürede. Ne kadar o tezgahın metresi? Sağ ol. Dışarıda karınca gibi ekip çalışıyor. Bir süredir devam eden Yenişehir'de Alanya Sokağı olarak bilinen ve çevre sokaklar e, çalışması e, sona doğru yaklaşıyor. Şu anda yapılan çalışma kendini göstermeye başladı. Şimdi burada topyekün tabii e, küçük bir alan değil, bir sokaktan ibaret değil. Diğer paralel sokaklarımız da yine e, çalışmaya tabi tuttuk. Ve burada e, çalışmamızı daha önce de bahsettiğim gibi iki bin on dokuz yılında e, ilgili firmalar, yani Toros Enerji ve e, MESKİ ile görüşerek buradaki çalışmayı planladık ve iki bin yirminin Nisan ayında da e, başlama ilk e, hareket e, TEDAŞ'tan ya da Toros Enerji'den geldi. Ve onların yapmış olduğu, yani buradaki elektrik direklerini ortadan kaldırıp telleri aşağıya indirmeleriyle bu altyapı çalışmasını gerçekleştirmiş oldular. Burada tabii yılların altyapısı olduğu için de altyapıda hem açtıkça karşımıza çıkan e, altyapı sorunlarıyla karşılaştık. Şimdi tabii burayı e, bir daha sorun yaşamaması için önce e, yani bir koordinasyon oluşturuldu ve bu koordinasyonla beraber e, çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Yenişehir'in ve Mersin'in en çok ayak basılan sokaklarından olan Alanya Sokağı e, trafiğe kapanıyor. Kuzey-güney olarak kapanıyor. E, sadece doğu batı, batı doğu şeklinde sokaklardan trafik devam edecek. Burada vatandaşımızın mağduriyeti yok. Çünkü işte e, her iki sokak arasında on on beş metrelik, yirmi metrelik mesafeler kalabilir. Dolayısıyla e, ulaşımda büyük sorun yaşanmayacak ama e, buradaki yaya akışında büyük bir rahatlama yaşanacak. Bölgede esnafın e, geçmişten gelen bir alışkanlığı var. E, ürününü dışarıda sergileme alışkanlığı. Tabii esnafımızın da biz mağdur olmasını istemeyiz. Burada kimsenin ekmeğiyle oynamak gibi bir derdimiz yok. Ama e, tabii ki e, burada yapılan bir işin de e, yani büyük bir kargaşayla e, zarar görmesini de arzu etmeyiz. E, bir ahengin oluşmasında el birliğiyle ortaklaşa hareket edeceğiz e, ve verdiğimiz karar Kesinlikle uygulanacak, alınan karar kesinlikle uygulanacak ve güzel bir Mersin için, güzel bir Yenişehir için birlikte çalışmaya devam edeceğiz.